Malum şehrin doğu yakasında bulunuyor. İki otoyol arasındaki bağlantı yolunun üzerindeyiz şu an. Yaklaşık elli bin metrekarelik bir arazi üzerine yerleşen bir yapı. yüz kırk iki bin metrekarelik toplam inşaat alanı var. İki bloktan oluşuyor yapı. Tasarımın ilk çıkış noktası çevre oldu. Yani bu yakın çevresinden ziyade daha genel, global, daha yakın çevresi gibi düşünüyorum. Yukarıdan aşağıya doğru yaklaştığınız zaman e, topografya e, oldukça engebeli ve hareketli. İlk verilerden bir tanesi işte çevreye şu anda baktığınızda hani oldukça kuru, mineral bir e, etkisi var çevrenin. Hani buna nasıl bir e, farklılık getirebiliriz diye e, yola çıktık ve e, bu topografyayı e, güneye doğru bu araziye taşıma gibi bir e, fikirle yola çıktık. Havaya kaldırmamızın da avantajı e, esasen zeminde gerçekten dolaşılabilecek, nefes alacak çevrede pek de bir alan olmadığı için. E, işlev bazında da e, aslında e, dışarıya güvenlik vesaireden ötürü kapalı durmak, kalmak durumunda olan bir yapı olmasından da ötürü e, oldukça şey bir şekilde, pozitif bir şekilde kabul gördü bu e, fikirler. Bu yapı esasen e, Bodrum'da iki kata sahip. Onun üzerinde e, yine e, zemin ve e, mezanin katları var. E, üzerinde de dört kat boyunca yükselen ofis e, mekanları var. Yapı esasen e, bu sizinle birlikte giriş yaptığımız orta aksın etrafında e, gelişiyor sağlı sollu şekilde. E, yapının az önce bahsettiğim bu tasarımla ilgili ana kriter esneklik ve bu ıslak hacimlerin vesairenin dışarısında bırakılması e, konusu e, bu planda bence en rahat algılanabilecek e, nok şey, e, görsel. O da e, aslında altı tane e, çekirdeğe sahip, büyük çekirdeğimiz var ve o çekirdekler e, hem yangın merdivenlerini hem şaftları, ana düşey şaftları, işte ıslak hacimleri içeriyor. Zaman içerisinde proje gelişirken gördük ki her şey eskizde durduğu gibi durmuyor. Dolayısıyla birçok yerinde farklı daha ek birimler eklemek durumunda kaldık.
Yürüyen merdivenlerle katlar arasında e, iletişim kurduruyoruz ve bir avlular etrafında gelişen bir sistem öngördük. E, tüm sirkülasyon, yapının tüm sirkülasyonu bu avlular etrafında e, gelişiyor. E, departmanlar da hepsi e, dışarıya e, yönelmiş durumdalar. Çekirdeklerle ilgili, yani brüt beton üretimiyle ilgili e, yani bilmiyorum kaç tane e, <laughs> versiyon yaptık. E, burada e, brüt beton hazırlarken nelere dikkat edilmesi gerektiğiyle ilgili e, ana müteahhitle ile birlikte e, bayağı bir çalışma yapıldı. Birkaç tane farklı, biri yurt dışından biri Türkiye'den e, sadece brüt beton, yani beton karmasını yapan e, kişilerle e, birlikte e, muhtelif örnekler üzerinden çalışıldı. Mesela betonun rengi, betonun rengini veren şeyin e, esasen bu aktar gibi bir mevzu. Yani statik mühendisi e, strüktür için e, bir şeyler belirliyor ama onun dışında bir de görsel konusu var. Bununla pek kimse ilgilenmiyor. Hani brüt beton, görünür ekspoze bir beton istediğiniz zaman bunların e, üzerine daha fazla eğilmek gerektiğini öğrendim. Huni gibi tanklar vardır, çimento bekler. Onun hangi sıcaklıkta suyla karıştırıldığı, oradan buraya gelirken hangi sıcaklıkta geldiği, ne sürede geldiği filan, bunların hepsi aslında e, çimentonun içerisindeki e, malzemelerin e, dengeleri vesaire, bunların hepsi rengini e, etkiliyor, dokusunu etkiliyor ve döküm şeklini e, bağlayan noktalar. Sonunda da işte hani görseli bağlıyor nihayetinde. E, yapısal olarak oldukça farklı sistemleri kullandığımız bir yapı oldu bu. E, tabii tepeler vesaire uçsun filan deyince bir, bir sürü karma teknik ortaya çıktı. Esasen işte mantar döşeme yapı. Art germe olsun mu, sonradan mı yapalım vesaire. Bütün bu hani onları tetkik ettikten sonra aslında çok da fazla ihtiyaç kalmadığını gördük. Ama tabii perde mevzusu az önce bahsettiğim gibi bizim ilk kafamızda olan bu çekirdeklerin yeteceğini ümit ediyorduk ama öyle olmadı. Dolayısıyla içeride de bazı perde alanları ihtiyacı çıktı. Yanı sıra bu konsolların bazıları geometriden ötürü on bir metrelere kadar uzanıyor. Altına da kolon koymak istemiyoruz. E, ne yapacağız? E, düşündük, taşındık. İşte bir sürü farklı versiyon e, öngörüldü. Dolayısıyla bu kompozit kirişler en son e, karar kılınan e, sistem oldu. Nedir kompozit kiriş? Çatıda e, dev e, kirişler koyduk. Bunlardan beş tane var. dört tanesi bu e, diğer blokta, bir tanesi bu köşede. E, ve onlarla dört katı bu kirişlere astık. Yani e, biraz vinç gibi düşünün. Yani vinç nasıl kolla uzanıyor, bir kütleyi kaldırıyor. Aynı onun gibi o uç kısmını, şu bölgeyi bir dikmeyle bütün dört döşemeyi birbirine bağladık ve yukarıdan diğer kolonlara aktarıyoruz. Yani arka tarafında bulunan kolona aktarıyoruz. Bu binada e, Unitized panel deniyor e, İngilizce'de. E, paneller atölyede üretilerek, her şeyiyle tamamlanarak e, buraya transfer oldu ve e, daha sonra işte yerinde sadece fitil e, işlemleri gerçekleştirildi. Ankrajı vesairesi üzerine direkt bağlanarak e, yapılan bir yöntem. E, dış binanın dış cidarında, e, yani dışarıya bakan, arsanın dışına bakan bölümünde çift cidarlı bir sistem e, öngörüldü. E, iç tarafta ise e, ses vesaire akustik anlamda e, çok büyük bir ihtiyaç olmadığı için e, tek cidar tercih edildi. E, bu yönelime göre, e, yani güneşin hareketine göre e, biraz da optimize edip ekonomik anlamda, bütçesel anlamda daha e, şey yapmak adına e, sadece çok güneş alan bölgelere e, güneş kırıcı yerleştirdik. E, yani onlar yine işte otomasyonla vesaireyle beraber çalışıyorlar tabii ki. Bir tane e, tepeyi örnek olarak e, aktaracağım. E, o da auditorium. E, içinde auditorium bulunan tepe. İçerisine kolon indiremeyeceğimize göre auditoriumun e, bunu, bunun üzerine bir kiriş e, katmanı yerleşti ve normalde işte nedir? bir metre, bir yirmi, hadi çok zorladık bir elli falan oldu. Burada e, gerçekten çok e, büyük bir üç seferde dökülen betonu e, transfer kirişleri yer alıyor. Yukarıda e, hatta bu kodda bu üç sefer döküldüğü için betonun işte birbirine iyi adere olabilmesi için farklı seferlerde e, bir e, soğutma kulesi yerleştirildi. E, ve o soğutma kulesi ile, çünkü bunu yaz döneminde dökmek durumundaydık. E, hava otuz küsür derece. E, dolayısıyla e, hani çatlama vesaire başka bir şey olmaması adına, sabit e, bir sıcaklıkta tutmak adına e, böyle bir soğutma kulesi yerleştirildi.
Bu kirişler şu an içinde bulunduğumuz binanın dört katını taşıyıp çeperdeki kolonlara aktarıyor yükleri. Bu da auditoriumun içi. O az önce bahsettiğim e, transfer kirişleri de şurada bulunan elemanlar. Bu tepeleri e, yeşillendirmek başından beri hani e, ilk tasarım fikri parçasıydı. E, gelin görün ki e, biz bir teknoloji binasında bir bankaya bir iş yaptığımız için e, izolasyon en e, önemli konulardan bir tanesi haline geldi. Her tepe, her noktası aslında farklı, böyle biraz şey gibi, e, nasıl desem, terzi şeyleri vardır, patronlar vardır böyle kıyafet için açık hali. E, onun gibi her tepenin e, yukarıdan aşağıya e, ihtiyacı olan alanlar belirlendi. E, kablo kalınlıkları, uzunlukları, bunları biraz şey gibi, aslında şu gördüğünüz dışarıdaki şey, güneş kırıcı sistemdeki gibi e, yukarıya kasnaklar yapıldı tepelerin üst kısmına. Oradan aşağıya doğru bu raf sistemi gibi e, serildi üzerine ve toprak içerisine yerleşince zaten e, ağırlığıyla e, hareket etmez hale dönüştü.